Arkadaşlar, bugün kuzenimle birlikte 20 futbolcuya Instagram'dan mesaj atıyoruz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, ilk oyuncumuz Ferdi Kadıoğlu.
Bu arada biz az önce atmıştık. Ferdi abi, bugün benim doğum günüm. Bana bir fotoğraf atabilir misin? Seni çok seviyoruz diye.
Evet ama şimdi tekrar yazabiliyoruz.
Şey yapmıştık.
Yani şimdi tekrar yazabiliyoruz. Burada yazmıştık biz normalde. Yazalım mı?
Yazalım.
Ne yazalım? Arkadaşlar Efe seçti. Ferdi abi, ben yazıyorum hemen. Ferdi abi, bugün biz Efe, yani kuzenim benim, 8 yaşına giriyor. Bize lütfen imzalı formanı atabilir misin?
Sen
Oldu bence.
Bende de oldu.
Sonraki videolarda tabii yani gönderdik şu an. Eğer cevap yazan biri olursa yine göndereceğim size YouTube'dan. Arkadaşlar öbür futbolcumuz İrfan Can Kahveci'yi biraz havada tutar mısın? Buna da abi, bugün kuzenimin doğum günü. Lütfen imzalı formanı atabilir misin? Ferdi abiye de sorduk ama sen daha yakınsın diye. Sana sormak istedik.
Sana da söylüyoruz.
Sana da sormak istedik. Dur dur. İstedik. İstedik. Gönderiyorum.
Bu arada şarjım az kaldı. Biraz hızlı şey yap, yani hızlı da diyeyim.
Arkadaşlar o zaman tutar mısın? Heh. Arkadaşlar Efe. O zaman hızlıca ya da 20 futbolcu değil 10 futbolcu yazalım. Öbür videomuzda 20 futbolcu olacak bu. Ay. İrfan Can Eğribayat'la hemen bir dakika. İrfan Can Eğribayat bu. Yanlışlıkla oldu. Tamam, takip edelim. Mesaj gönderilmiyor bu İrfan Can Eğribayat'a. Maalesef ki. İsmail Yüksek'e deneyelim şimdi.
Evet. İsmail abi. Ben Beylikdüzü Spor'da U12 oynuyorum.
Bugün kuzenimin doğum günü.
Doğum gününü kutlar mısın? 12 oynuyorum yazdım ya. Düzenlememiz lazım. U12 oynuyorum. Tamam, bunu nasıl gönderiliyor? İşte. Ah. Olmuyor. Tamam yeter ama bitti. Arkadaşlar bir şey oldu buna. Ne oluyor? Boş ver. Çıkamadık ya.
Çıkıp tekrar gireceğiz. Şimdi ben dur.
Hayır. Evet arkadaşlar yaptık. <laughs> Düzelttik sonunda. Kuzenimle.
Oynuyorum gene ama bir şey olmaz. Anlamış, anlar.
Evet. Anlar şimdi. Şimdiki oyuncumuz. Evet. Şimdiki oyuncumuz
Yusuf.
Yiğit Efe Demir. Fenerbahçe'nin genç yıldızı. Yiğit Efe Demir. Takip edelim bunu da. Yiğit Efe abi. Biz seni çok seviyoruz. Son Benfica maçından dolayı üzülme.
Bugün kuzenimin doğum günü.
Doğum gününü kutlar mısın? Evet bitti arkadaşlar. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Kim o? Günlük sınırıma ulaştım.
Aa.
Çekiyorum.
<laughs> Arkadaşlar birazcık bulanık. Birazcık bulanık, neden olduğunu bilmiyoruz. Şimdi aklımıza Arda Güler geldi tabii ki de. Milli gururumuz. Arda Güler. Takip edelim tabii ki de. Mesaj yazalım.
Arda abi, seni çok seviyoruz.
Bugün benim doğum günüm. İmzalı formanı gönderir misin?
Bir dakika. Biz doğum gününü kutlar mısın? Seni çok seviyoruz. Ve imzalı forma verir misin? Evet, şimdi Kenan Yıldız diyecekken maalesef mesaj yazılmıyor Kenan Yıldız'a. Maalesef ki. O zaman şimdi Merih Demiral'ı deneyelim. Belki o bize yazar. Merih Demiral, takip edelim. Mesaj. Abi seni çok seviyoruz. Geçen Ronaldo'dan nasıl kupayı aldın ama. Bir de bugün benim kuzenimin doğum günü. Bir dakika ya. Neyse. Şimdi kim olsun? Kaç kişiye yazmışız? Merih Demiral'a yazdık. Arda'ya yazdık. Yiğit Efe. İsmail 3 4 5 6. Arkadaşlar yani başka kim var?
Benim
Kerem Aktürkoğlu var. Maalesef bizi üzdü Kerem. Kerem Aktürkoğlu'na yazdıktan sonra bu video bitecek.
İnşallah buna atılıyordur. Heh. Güzel atılıyor.
Kerem abi, seni çok seviyoruz. Bize gol attın ama bir şey olmaz.
Zaten bize geliyorsun.
Come to Fenerbahçe. Zaten bize geleceksin. Come to Fenerbahçe yazacaktım. Come to geleceksin ama bir şey olmaz.
Olmaz. Olmaz yazacağız şimdi arkadaşlar.
Ve
Videomuz bitiyor. Arkadaşlar
benim kanalım.
eğer Part 2'ye gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de Efe'nin
Bir de Efolifon Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Evet, hadi bay bay.